Şimdi hedefimiz 300 metre. 10 saniyemiz ve sadece 3 mermimiz var. Bakalım 300 metrede Bora 12 ile kaç atış yapabileceğiz. Gedeki 400 metreye çıkarttığımızda Bora 12'nin etkisi tartışılmaz. Çünkü G3'ün etkili menzili en fazla 400 metre. Hedef 600 metrede. Tam karşımda net ve açık. Benim başarılı olamadığım bu mesafede bakalım deniz piyade nişancılarımız ne yapacaklar? Mesafe 600 metre. Sıcaklık 11 santigrat derece. Rüzgar 300 km'den 2 kilometre hızla esmekte. 1 1 8 1 8 2 Atış Hedef şu anda 800 metrede Gerçekten çok uzak bir mesafe Çıplak gözle görülmesi mümkün değil Bakalım Boru 12 800 metrede başarılı olabilecek mi? Mesafe 800 metre beyler bu sefer. Sıcaklık 11 santigrat derece. 4 çıt yukarı. Rüzgar 3 istikametinden esmekte. 7 çıt sağ. 3.7 3.5 3. Atış. <laughs> Mesafe 1000 metre. Sıcaklık ...12 santigrat derece, 7 çıt yukarı. Rüzgar, 3 çıt ...saatte 4 kilometre hızla esmekte. 9 çıt sağa. 5.4 6.1 5.5 4.2 3.3 3.8 Hazır. Atış. Vuruş.